Bizim bir özel üçgenimiz var değil mi? üç, dört ne üçgeniydi?
Beş.
Tamam. Bak şuraya bakar mısın? Bak dört ile beşin toplamı ne? üçün nesi?
Karesi.
Ha aynen. Yani üçün karesi dört artı beş. Şimdi buna gel. beş, on iki, on üç üçgeni. Bak ardışık sayı bunlar. Topla bunları, ne yapıyor?
Yirmi beş.
beşin nesi?
Karesi.
Karesi. Bak beşin karesi on iki artı on üç. E o zaman ben diyorum ki ya şöyle şurası yedi olsa yedinin karesi ne?
Kırk dokuz.
Hangi iki ardışık sayının toplamı? kırk dokuz, kırk sekiz ikiye böl, yirmi dört, yirmi beş değil mi? Aa bak yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. O zaman bir de şöyle dokuz desek. dokuzun karesine seksen bir.
Seksen bir.
Hangi ardışık sayının toplamı? kırk ile kırk bir. O zaman bu kırk, bu da kırk bir olur değil mi? Bir de on biri deneyelim. on birin karesine yüz yirmi bir.
Yüz yirmi bir.
Hangi ardışık sayının toplamı? bir çıkar ikiye böl.